Ve hızlı değişimin takibi, bu alanın sağlıklı gelişimi, güvenli internet ortamının tesisi ve çözüm odaklı işbirliklerinin sağlanması.
DPİP'in ilk kahramanlık hikayesiymiş bu rapor, öyle mi? Söylememi istedi. Ve DPİP'in ilk yaptığı işlerden bir tanesi ki alt kırılımlarında çok önemli işler yapıyor. Reklamın ekonomiye katkısı araştırması. Reklamın ekonomiye katkısı bu ülkede ilk ve tek. Çok emek var. Emeği geçen herkese çok teşekkür edeceğim. Ama biline ki bunun sürdürülebilirliği esastır. O anlamda biz bugün derneklerimizde görev alan bütün kardeşlerimize diyoruz ki yarın da aranıza katılacaklara ilk işleyeceğiniz, aşılayacağınız konu bu olmalıdır ki bu sürdürülebilirsin. Çünkü bu sektörün adı yok. O anlamda ben adının tescilleneceğini düşünüyorum bugün bu toplantı sonrası, bu Türk reklam sektörü bağlamında bu rapor sonrası açıklandıktan sonra. Ve diyorum ki artık sektörün adı var, adı olacak. Reklam sektörü bağlamında da biz üstümüze düşeni yapabileceğiz ama özellikle siz değerli basın mensuplarının bize bu konuda yardımcı olmanızı rica ediyoruz. NACE kodunda bile yok reklam sektörü diye bir sektör. Şimdi böyle bir sektör var. 22-23 milyar lira yatırımı varsa, dünyada söz sahibi örgütleri varsa, dünyaya yayınlanmış raporları varsa, dünyadaki gelişmeleri izliyorsa, hatta dünyada hızlı işler yapıyorsa, dünyadaki dijitalin reklam yatırımının içindeki payı 59, bizde 65. Yaptık mı böyle yaparız. Ama çok kötü bir gelişme var. Dijitalle televizyon yatırımlarının toplam yatırımlar içindeki payı %90. Şimdi yeni raporla 93 oldu. Bu dünya ortalaması 83. Yani 10 puan daha hızlı gitmişiz. Bunun bedeli nedir biliyor musunuz? 2 mecra %93, 4 mecra %7. Açık havası, radyosu, sineması, basını. Basın düştü %30'lardan %1.3'lere, 1.4'lere. Şimdi bu yazık. Biz reklam verenler olarak bu konuda sorumluluk almaya hazırız ama bu diğer zayıf duruma düşmüş 4 mecranın da üstüne düşen her türlü sorumluluğu yerine getirmesi lazım ki reklam verenler de bu bağlamda desteklerini sürsünler. Hangi ülkenin reklam yatırımları yüksekse ekonomisi de o değerde farklı hale geliyor. Bu bağlamda Türkiye'nin de böyle bir şansı var. Çünkü son 2 senede çok yoğun artan yatırımlar Ben inanıyorum önümüzdeki yıllarda da artmaya devam edecek. Ama onun hakkını almak, ekonomiye katkısını da söylem haline getirmek bizim boynumuzun borcudur. Onun için keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Katılımınıza çok teşekkür ediyorum. Benim bu kadar karta rağmen konuşmam bu kadardı.
Bu etkenler birbirine, makro faktörler de en önemlisi işin içine girip birbirine geri dönüş yaparak ve birbirine yankı etkisi yaparak bu ekosistemde var olur. Evet, şimdi bu açıdan baktığımız zaman reklam sadece bir girdi ve çıktı olarak bakılmamalıdır. Etrafında var olan ekosistemin diğer bileşenleriyle beraber hep beraber incelenmeli ve kapsayıcı rolü görülmelidir.
Bu sektörde, adı Türkiye reklamcılık sektöründe yıllar itibariyle yapılan işlerin çok daha etkin, çok daha verimli olduğunu gösteriyor katkının artmasıyla. Etkin, verimli çalışmalar yapıldığının bir göstergesi. Teşekkürler dinlediğiniz için. Çalışma sonuçları böyle. Daha sonra.